Gitmeleri vardır bizim buraların. Çok meşhurdur bu zamansız gitmeleri.
Sen ne olacaksın büyüyünce?
Annem bilgisayar mühendisi oluyor ama ben pilot olmak istiyorum.
Pilot mu?
Düşünsene, uçmak ne güzeldir kim bilir. Ben en çok gökyüzünü merak ediyorum. Bulutların üstünde ne var mesela?
Uçacak değil mi lan amcaoğlu?
Uçacak amcaoğlu, uçacak.
Belki çıkar gelir bir gün ha.
Dedem bana ilk atların hikayesini anlattı.
Onlar göç etmek için doğdular. Gittikleri hiçbir yere ait olamadılar.
En büyük adetidir bu zamansız gelmeler ve gitmeler. Çünkü gelmek gitmenin kardeşidir buralarda. Her kavuşma bir ayrılığın habercisi.
Bozkır'da bir Anadolu masalı. Gönül Dağı yakında T R T bir'de.